El Halik, El Bari, El Musavvir. Ya Allah! Belki bu isimlerin eş manalar ifade eden isimler olduğu akla gelebilir. Hepsinin de manası yaratıcı olduğu zan edilir. Ama mesele hiç de öyle sanıldığı gibi değildir. Çünkü her yokluktan varlık alemine çıkan şey önce takdir, ikinci defa takdire göre icat, icattan sonra da tasvire muhtaçtır. Cenab-ı Hak takdir edici olarak da Halık'tır. İcat edici olarak da Halık'tır. Nihayet musavvir, şekillendirici olarak da Halık'tır. Yaratıklara en güzel şekli O vermiştir. Onları gayet güzel nizam ve intizam içinde O yaratmıştır. Bu tıpkı bir bina gibidir. O binanın tuğla, taş, çimento, kerpiç gibi malzemelerinin ne kadar gideceğini, eni boyu metrekaresi ne kadara kaça mal olacağını hesaplayacak birine ihtiyaç vardır. İşte bu işleri yapana, projeyi çizene, hesap ve kitabını yapana biz mühendis diyoruz. Bunlardan sonra binayı asıl yapacak ustaya lüzum görülür. Daha sonra binanın iç ve dış tezyinatını üstüne alacak başka bir usta aranır. İnsanlar hakkında da bu böyledir. Çünkü her işi bir insan yapamaz. Herkesin ihtisası ayrı ayrı konularla olur. Lakin Allah hakkında biz bunu böyle düşünemeyiz. Çünkü takdir eden, icat eden ve tasvir eden de O'dur. İmam Gazali.